Dördünü biri öldürdüler, yok muydu?
Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli dostlar. Mevlidimiz vardı, mevlide geldik. Neler hazırlamışlar bakalım arkadaşlar. Meyremciğim neler hazırladın? Anlat Gülnazcığım neler hazırladınız? Kısacık anlatır mısın?
Ev sahibi
Masada ne varsa
He, masada ne varsa onu anlatacaksın. Helvamız.
Helvamız var, dolmamız var, fasulyemiz var, salatamız var.
He, Evet.
Helva, yani her şeyimiz var.
Evet, her şeyler dolu dolu. Turşumuz var.
Turşumuz
Var var işte görüyoruz. Evet, Turşumuz var.
Turşu da var. Her şeyimiz var. Allah kabul etsin.
Evet, Allah kabul etsin. Kimin için yaptıysan ölmüşlerin canına değsin. Allah kabul etsin. Evet değerli canlar.
Her şeyimiz var, bir tek bir şeyimiz eksik. Dün akşam
Mekanı cennet olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Canım. Allah takdir ilahi de öyleymiş. Görümceni niye getirmedin sen Hatice'yi?
Hatice yok ki.
Nerede?
İstanbul'da.
Ha, kızının yanında.
Yani görümcelerimizi getirmek isterdik ama görümcelerimiz burada olmadığı için söyleyemedik.
Ha, anladım.
Biri de çalışıyor.
Evet.
Olmasını çok isterdik yani. Ailede Sadece biz varık.
Evet, keşke olsalarmış. Çok güzel olmuş. Evet. Karşı komşumuz.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Kaynanam.
Ruhu için Kur'an okutturdu. Her şey için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size.
Sağ olun.
Mekanı cennet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Böyle şeyleri paylaştığımız için, yanımızda bulunduğumuz için, acımızla, tatlımızla beraber olduğumuz için çok teşekkür ederiz.
Ay teşekkür. Evet. Ay tatlı bayan, çok sevdim seni.
Teşekkür ederim.
Onu kimse Her güzelim zengin çok sevilir.
Ne mutlu.
Dili çok tatlı olur.
Ya dili tatlı, dili dili. Her şey para değil.
Gönlün zengin olsun, paranın hiç önemi yok.
Aynen öyle. Her şey para değil.
Ben size böyle baktığım zaman böyle içimden sevgiyle bakıyorum.
Çok farklı oluyor. Şekerim, Çok farklı.
Yok ya. Ben öyle
Yok valla. Şöyle oturup da bir çay, kuru çay bile her şeye değiyor.
Bir kahvenin
Ha, evet, aynen öyle.
Niye öyle düşünüyorsunuz ki?
Evet.
Zengin bir fakir geçindiriyor.
Hayır.
Herkes zengin edecek.
Zengin Bez götürür, fakir de aynı.
Ha, aynen öyle.
Allah gönül zenginliği versin.
Evet, evet değerli dostlar. Allah gönül zenginliği versin. Bu dünya gelir geçer, her şey gelir geçer.
Yarın girişine çağırmış.